Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gaziantep yöresine özgü kabaklama tarifi vereceğiz. dört yüz gram yağsız kuzu eti kuşbaşı doğranmış. Haşlan, haş, haşlanma bekleyen iki su bardağı ıslatılmış nohut. Burada bir yemek kaşığı tuz. Tuzumuzu koyuyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar et ve nohutumuz pişti gördüğünüz gibi. Burada et suyumuz var, süzüyoruz. Sonra burada gördüğünüz gibi bir kilo kış kabağımız var. Bunları küp küp doğrayıp et suyunun içine atacağız. Bunlar biraz piştikten sonra içine bir yemek kaşığı ev salçası ekliyoruz. Biber salçası. Burada gördüğünüz gibi iki tane mor soğan ve bir, bir baş sarımsak var. Sarımsağı ezip koyacağız içine. Arkadaşlar şimdi doğradığımız kabakları ekliyoruz. Soğanlarımızı doğruyoruz. Et suyunun içine eklediğimiz kabaklarla birlikte soğanımızı da ekliyoruz. Sarımsakları dövüyoruz. Kabakla kabak yumuşadıktan sonra sarımsakları ve nohutları içine ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı sıvı sumak ekşisi. Dövülmüş sarımsaklar bir baş. İyice karıştırıyoruz. Et ve nohutumuzu ekliyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar kabaklamamız pişti. Gördüğünüz gibi. Yanında da olmazsa olmaz zeytinyağlı bulgur pilavı var. Herkese afiyet olsun. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Afiyet olsun.